Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Nişan için geldiniz.
Evet.
Tamam. Buyurun nişan yüzükleriniz takılsın. İkinize karşılıklı ayağa alayım. Yüzükleri alabilirsiniz. Birbirinize takabilirsiniz.
Bu çok soğuk bir tören oldu ama.
Çünkü öyle.
Neden?
Çünkü sen ekip arkadaşlarımdan birini sinirden ağlatırsan benim de hiçbir şeye moralim olmaz. Yani.
İsterseniz çıkalım biz.
Vallahi çıkabilirsin Alev yani.
Peki.
Buradaki gelenlere kök söktüreceksiniz bir haftadır çocuk oyuncağı gibi. Lütfen yani buradaki hiç kimse sizin köleniz değil. Buradaki hiç kimse sizin köleniz değil. Seni çok seviyordum ama bir adamı buldun bir haftadır burnumuzdan getiriyorsun Alev. Benim ekip arkadaşlarımdan birini sen hüngür hüngür ağlat, kız artık sinir krizi geçiriyor içeride ya. Yok onu giymem, bunu giymem, öyle olsun böyle olsun. Sence bunu hak ediyor muyum? Sence hak ediyor muyum? Biz seni sevmedik mi? Sana bir kusurumuz oldu mu? Sana biri burada saygısızlık yaptı mı? Yapma Allah'ın aşkına. Sen burada ekibimden birini sinirden ağlatıyorsun. Bir haftadır geldim gelmedim, yaptım ettim, gittim geldim. Kahramanmaraş'tayım, oradayım buradayım. Yapma Allah aşkına ya. Kız içeride hüngür hüngür ağlıyor sinirden. Sonra da benden moral bekliyorsunuz.
Ya Esra abla bizim kimseyi sinir ettiğimiz falan yok. Tamamıyla bir yanlış anlaşılma bu.
Ya yapma Alev. En son kıyafet krizi çıkmış yukarıda.
Kesinlikle.
Bak benim bile sinirden ellerim titriyor.
Kulağınıza fısıldayacağım o zaman.
Ya kulağıma fısılda. Defoluydum. Yani bir şey söyleyeyim mi? Defolu da olur, o da olur, kenarı da bir şey olur. Bu kadar mutsuzluk yaparsan.
Böyle özel bir günde üzerime uymayan bir kıyafeti giyemezdim.
Abicim özel bir gün.
Siz de hak verirsiniz.
Ama bir şey söyleyeyim mi? O özel kıyafeti sen ayarlarsın. Artık affedersin başka bir şey söyleyeceğim şimdi.
Yani ayarlayamama durumunu da burada açıklamak istemiyorum. Çünkü o özel bir durum kendi aramızda.
Yapmayın Allah aşkına ya.
Ben de sizi çok seviyorum.
Birini üzmeye ama bak insanlara bu kadar kötü muamele yapmaya hakkınız yok sizin arkadaşlar lütfen.
Ses çıkmıyor. Esra abla biz de sizi çok seviyoruz.
Ya sevmiyorsun Ali.
Ben seni çok seviyorum.
Sevmiyorsun demek ki.
Neden? Neden? Esra'cığım.
Sevmiyorsun demek ki.
Bence ön yargılı davranıyorsun şu an bana karşı.
Hayır önyargılı davranmıyorum. Ben seni geçen seneden beri tanıyorum.
Esra abla ön yargılısın bana karşı. Neyin içinde olduğumu bilmiyorsun, neyle uğraştığımı bilmiyorsun.
Abicim. Ya Alev Allah aşkına bir böyleydi bir öyleydi.
Ne yaşadığımı bilmiyorsun. Gerçekten. Hayır, dışarıdan bakıyorsun şu an bir şeylere.
Ya dışarıdan da baksan dünyanın en dertli insanı da olsan birilerini kırmaya, üzmeye, incitmeye değer mi?
Dışarı hani ya, bilinçli değildi. Hani ben kimseyi bilinçli üzmem biliyorsun. Onun bir nedeni vardı, onun bir açıklaması vardı ve ben arkadaşlarımızdan birini üzdüysem affola yani, özür diliyorum ben buradan.
Yapma Allah'ın aşkına ya.
Ve ben bizim için çok kıymetlisin biliyorsun.
Çok üzülüyorum yani buradaki çalışan çocuklara herkes saygı yani buraya gelen herkese saygı gösterildikçe sanki affedersin onları bir eziyorlar. Onları ezdikçe de benim cinlerim tepeme çıkıyor.
Esra abla bizim kimseyi ezdiğimiz falan yok. Durum yanlış anlaşılmadan ibaret.
Yani
Neden ezmeye çalışalım?
Ya peki sence birini...
Neden öyle bir çaba içine girelim ki? Neden bir insanı bilinçli üzelim? Böyle bir şey yapabileceğimi düşünüyor musun lütfen?
Vallahi bilmiyorum. Bir haftadır Pınar'la konuşuyor musun?
Kesinlikle öyle.
Nazlı'yla konuşuyor musun?
Evet, evet, evet Esra abla.
Aslı'yla konuşuyor musun? 2 hafta öncedir geldin, gittin, yaptım, ettim, yüzük, müzük davası var mı? O gün çıktın, bugün çıktın. Bu iş çocuk oyuncağına döndü mü?
Bazı nedenlerden dolayı. Esra abla bazı nedenlerden dolayı.
Çocuk oyuncağına döndü mü? Döndü.
Çocuk oyuncağı derken kendimizi ayarlayamadık biz bazı sebeplerden dolayı. Hani kendimizi ayarlayamadık, anlatabiliyor muyum?
Peki Alev, yani ben şu anda çok mutsuzum. Gerçekten çok mutsuzum. Ben seni buradan nasıl uğurladım? Gerçekten çok mutsuzum.
Ama bana mal etmeyin lütfen bu durumu.
Bak, birini sevebilirsin, biriyle evlenebilirsin. Dünyanın en mutlu insanı sen ol, değil mi? Ama ne olur buraya gelenler, artık benim burama kadar geliyor. Birini bulduktan sonra bize de sırt çevirmeyin kardeşim ya. Ya çevirmeyin Allah rızası için ya.
Esra'cığım eğer mevcudiyet olan kıyafet
Esra abla benim
Sen tartışma konusu ne?
beğenilmediyse çözümü vardı, gidip alabilirdi.
Getirin yüzükleri takalım. Getir yüzükleri takalım. Ya ağlama.
çok sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Ya Alevciğim ben de seni çok seviyorum ama seni seviyor, biraz da seni seviyor olmamız buradaki hiç kimseye kötü davranmanızı gerektirmiyor. Kapris yapmanızı gerektirmiyor.
İnan bana bilinçli yapılmış bir şey yok Esra abla burada.
O zaman şöyle yapalım mı? Birazcık dinlenelim, biraz sonra nişanı yapalım.
Peki, peki, peki.
Tamam mı? Gel, buradan gel. İsmail abinin karar anı.